Dondu kaldı bak, ölmedi. Hani ölmüştü, hani ölmüştü.
Şşş.
Tüp tüp tüp. Hareket ettirdi.
Hadi karıncalar yapabilirsiniz.
Hayır.
Yapın, yapın.
Sus.
Sus.
Gerçekten cips yiyor mu?
Yiyorlar.
Aa.
Elleme. Oğlum.
Hmm.
E, üstüne çıkanlar neden çıkmış acaba?
Onlar da oradan içiyor.
Anne yok.
Onun üstüne çıkanlar kontrol ediyor galiba.
Anne bir üstüne pislik yapmış bak. Bir tanesinin üstünde pislik yapmış.
Mesela bak hiçbir şey olmadı.
Karıncacıklar alın.
Hı, küçük parçayı kaldırırlar ama kimse gitmiyor.
Büyük parçayı biraz önce hareket ettirdiler ya.
Ama şu parçaya daldılar. Hmm. Gidiyormuş gibi yapıyorlar. Ben şimdi nereye gittiğini izleyeceğim.
Bak ince olanı, uzun olanı. Aha.
Aa, o miniyi bir tanesi çekiyor. Daha minik bir parça vereyim mi?
Aa, çekiyor onu bak.
Aa, çekiyorlar. Anne geliyor mu? Ay, çekiyor.
Anne anne anne.
İki, ta- iki tane bak, biri oradan biri oradan çekiyor.
Ne kuşlar?
Elle. Oğlum bir elleme demeliyim ya. Bak küçük bir parçayı aldı gidiyor.
Aa anne şunu da aldılar.
Bak aldı gitti.
Aldı gidiyorlar.
Anne gidemiyorlar.
Çok ağır geliyorlar.
<laughs> Üç tane kalmış.
İlerle ilerle.
Anne bunlardan biri benim içime geliyor.
Hayır.
Eh?
Sus kuşlattırmadan konuşma.
Ben nereden ya?
Götürüyorlar.
Hı?
Götürün.
Hadi lan.
Yuvayı buralarda biraz yapmışlar.
Yok ta o yas olmaya.
O yeşilliğin içinde vardı Mustafa Taha cips. Fatih Çelebi düşürmüştü.
Bak şurada bir tane
Anne! Bazı karıncalar yuva. Anne karıncalar yuvası burası olmalı.
Biraz, biraz daha bakalım taşıyacaklar mı?
Oradan çekilin.
Daha küçük küçük. Bak a, onu aldı bak gidiyor.
Ben sallanıyor.
Nereye gidiyor? Bak. Bak bak o gidiyor.
Aa! Bak
Alamadı da.
Küçük parçayı alan gidiyor bak.
şurada.
Bakayım bakayım bakayım.
Ay yerin altına girdi.
Şurada.
Anne bak.
Aa, çok şu. Nasıl onu takip edeceğim?
Aha, küçük parçayı alanla bak.
Ana!
Onu takip edin.
Takip edin.
Elini koyma Kürşat.
Ta takip edin. Aa, şurada.
Anne.
Bak öbürü de öbürünü aldı.
Aa, anne bak aldı.
Karıncanın yuvası buralarda bir yerde olmalı.
Kuşu takip ediyor musun o karıncayı?
Ha nerede mi?
Şurada.
Ha gördüm.
Aa, aldı. Gene aldı.
Anne.
Gene aldı bu.
Acaba nereye götürüyorlar bunları?
Hı.
Anne biz de onu izliyoruz.
Hı hı. Bak şunu izleyin şunu.
O önde gidiyor. Sen bunu izle, ben arkadakini izleyeyim.
Ben de buradakileri izleyeyim. Gelen var mı diye söylerim.
Sağlıklı yaş.
Anne burada bir delik var. Anne burada yaşıyorlar. Bulduk ya evlerini.
Gelen bir tane var. Gelen iki tane var.
Bu nereye götürüyor? Şu bu nereye götürüyor? Bu oraya götürüyorsa orası yuva demektir.
İki tane daha yoldaş geliyor.
Üç. Anne gördük biz yuvalarını.
Evet burada.
Anne gel yuvalarını gösterelim.
İki tane daha yoldaş geliyor abi.
Muhammed Asaf biz yuvayı bulduk.
Üç yoldaş.
Aa cips götüreni bak.
Burayı göster.
Aa bakın üç tane zaten.
Ama bak iyi izle. Bak. Şurada bir delik var, ona gireceksin.
Ali baba, Ali baba, Ali baba.
Bak girdi oraya.
Anne burayı göster.
Ya ben neden karınca olamıyorum?
Yoldaş geliyor. Yoldaş geliyor.
Anne anne.
Şu karıncalar göremiyor.
Ya ben neden karınca olamıyorum ki?
Bak küçük parçadan gidiyor.
Anne bak gidiyor. Nerede o?
Üstüne niye çıkıyorlar?
Anne bak gitti.
Parça koparmak için.
Bunlar yaprak olur mu acaba?
Hani anne küçük parça alan gidiyordu?
Bak.
Şu mu?
Kızım korkuttun.
O burada bak. İçeride, içeride bak.
Aa gitti.
Aa, şu
Nereye gitti?
İçeriden gidiyor.
anne içerisi onların
Göremiyorum anne ben.
Bak şu kadarcık parçayı taşıyor.
Ben bu... Anne ben onları görünmez yapıyorum.
Şu an görüyor mu?
Anne ben karıncalar...
Görüyor musun?
Anne ben karıncaları görünmez yapıyorum.
Köprü yapıyor.
Ya anne köprü yapıyorum. Yaptım.
Anne karıncalar artık görünmez.
Oraya mı yapılır köprü?
Ay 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 görünmez.
Şuraya aynı anda üç yola. Bu Fatih Karınca Köprüsü oluyor. Ama bu Mustafa Taha Karınca Köprüsü.
Aa bakın bir tanesi benimkine çıktı.
Onlara yaprak vereceğim.
Geçiyor.
Anne karıncalar yaprak seviyor değil mi?
Anne, anne.
Seviyor mu karınca çık çıklar?
Bilmem.
Bir benimkine çıktı, bir benimkine gidiyor. Aa bak buradan buraya geçti. Benim planım da buydu. Benim yaprağımı hareket ettiriyorlar. <laughs>
Senin yaprağını kuşluk kullanacaklar. Abi yaprağını kuşluk kullanabilir miyiz abi? Lütfen, lütfen abi.
Ay şunlara bak. Bakın yine benim köprüme çıktılar, indiler.
Bir tanesi cipsi tuttu.
Hani?
Aha benim köprüm de hazır. Şurada çok var diye oraya koydum.
Hadi ilerle.
Aa benimki dönüyor ya pusula gibi.
Anne bak. İlerliyorlar.
Hı hı.
Anne, anne senin dediğini gördüm bak bunu mu?
Anne bir tane.
Diyorum.
Evet.
O çok küçük, gel buraya. Anne oradan çıkın, sallanacağım.
Benim köprüm hazır.
Gidin gidin.
Aa Fatih'in köprüsündeydi.
Benim köprümü alacağım ben. Burada da karıncalar var.
Ay şunlara bakın.
Mustafa abi gel.
Ben köprü onlar için yapıyorum.
Karınca. Onlar da buradaki cipsi. Ama o karıncalar da buradaki cipsi.
Anne karınca var mı? Karınca bey.
Bırak yere oğlum.
Bay bakayım.
Aa!
Yoldaşımız var.
Kürşat.
Bir tane yoldaşımız.
Göster.
Yoldaş gel.
Bak öbürü nereye gitti?
Ay yoldaş düştü.
Anne Fuat abi
Anne ben oradan buraya yoldaş getirdim.
Hı.
Anne ben
Yoldaş geliyor.
Anne ben burada sallamıyorum.
Yoldaş gel. Git başkaları.
Bir tane yoldaş.
Parmağıma geldi Kürşat ben. Kürşat niye üfledin?
Aa bir yoldaş nereye gidiyorsun yoldaş?
Ona nasıl çıksınlar oğlum?
Ne? Buna mı çıkarlar?
Bir sürü yoldaş var.
Otobüs kalkıyor. Otobüs kalkıyor.
Hadi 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 hadi. Şurada şurada şurada.
Aha benim yoldaşım.
Neresi?
Ha ne diyordun?
Yoldaş.
Yapraktan yaprağa geçiyorum.
Terledim.
Anne elimde karınca var.
Fatih Çelebi şuna bir bakar mısın? Evet hem de bir sürü.
İki tane var.
Hadi tamam. Muhammed Asaf bir sil terliğini. Terliğini sil abinin.
Yoldaş.
Anne bir şu an elini fırlatacağım.
Ben
Evet yuva sizin dediğiniz.